Evet, yeni bir kazanım testiyle beraberiz çocuklar. Ee, bugünkü testimiz Dünya Gücü Osmanlı ikinci test. İlk sorumuza bir bakalım. Safevilerin Anadolu'da Şii propagandası yaparak Şahkulu isyanını başlatması Osmanlı Devleti ile olan ilişkileri bozarak Çaldıran Savaşı'nın yapılmasına sebep olmuştur. Evet değerli arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim döneminde, daha doğrusu ikinci Bayezid döneminde biliyorsunuz Yavuz Trabzon Şehzadesiydi. Ve Doğu Anadolu bölgesinde Safavi Devleti, Safavi Devleti'nin e, saldırgan politikalarını e, biliyordu. Bu yüzden arada sırada Doğu Anadolu bölgesinde Safaviler üzerine akınlar çıkmıştır. İkinci Bayezid tarafından bu hoş karşılanmamıştır tabii ki. Ve e, tahta çıktığı andan itibaren Safavi Devleti üzerine akınlar yapmak istemiştir Yavuz Sultan Selim. Ve e, özellikle ikinci Bayezid dönemindeki Şahkulu isyanında da bu durum e, bariz bir şekilde ne yapacaktır? Ortaya çıkacaktır değerli arkadaşlar. İşte ikinci Bayezid dönemindeki bu Şahkulu isyanını bize soruyor. Ee, bunun esas diyor sebebi diyor e, nedir? Niye Safavilerle ilişkilerimiz bozuldu? Ee, bunun tek bir cevabı var değerli arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz e, Safaviler Şii'dir, Osmanlı Sünni'dir. Ee, doğal olarak mezhep farklılıkları siyasi çatışmalara ne yapacaktır? Sebep olacaktır. Cevabımız budur arkadaşlar. Halifelik için rekabet yaşanması hayır. Osmanlı Devleti bu dönemde halifelik makamını almamıştır. Safaviler zaten bununla ilgili herhangi bir girişimde bulunmamış. Çünkü halifelik makamı Abbasilerdedir şu anda. Ee, Safaviler Osmanlı Devleti'ne karşı Avrupalı devletlere ittifak kuruyor. Doğru kuruyor. Şarkani ile ittifak kuruyor ama bu olayla ilgili değil. Çaldıran Savaşı ilk Osmanlı-Safavi mücadelesi de evet doğru ama bu verilen bilgiyle ilgili, durumla ilgili değil. E, Şahkulu isyanı Osmanlı siyasi birliğini parçalamıştır. E, bununla ilgisi ilgili bir bilgiye zaten ulaşamıyoruz. Direkt cevabımıza bakalım. Cevap Adana olacak arkadaşlar. İkinci soru, Osmanlı ve Memlük devletleri arasındaki ilişkilerin bozulmasının sebepleri arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz? E, Fatih döneminde Hicaz su yolları meselesinin ortaya çıkması arkadaşlar, evet e, bu ilişkilerin bozulmasına sebebiyet vermiştir. Daha öncesinden hatırlayacak olursak Yıldırım Bayezid döneminde değerli arkadaşlar e, Dulkadiroğulları topraklarında bulunan Malatya Darende topraklarına alınması Osmanlı ile Memlükler arasındaki ilk ilişkilerin bozulmasına sebebiyet veren gelişmedir değerli arkadaşlarım.
E, birincisi, birinci Selim'in Dulkadir Oğulları Beyliği'ne son vermesi. Evet, bin beş yüz on beş yılı Turnadağ Savaşı'yla Dulkadiroğulları topraklarına son verilmesi Memlüklerle aramızı e, bozacaktır ve sınır komşusu olacağız. Memlüklerin Safevi Devleti'ne destek olması, evet, e, Osmanlı Devleti'ni paylaşmak, parçalamak için birlikte hareket ediyorlar. Osmanlı Devleti'nin Mısır'ı almak istemesi, evet, e, bu da bir sebeptir Memlük Devleti'nin toprakları olan Mısır'a hakim olmak. Memlüklerin İlhanlı saldırılarına karşı halifeyi koruması, böyle bir şey söz konusu e, değil değerli arkadaşlar. Çünkü bu Osmanlı ile Memlükler arasında bir gelişmedir. İlhanlılarla herhangi bir şekilde bu işin bir ilgisi yoktur. Cevap Edirne olacak. Ee, üçüncü soru arkadaşlar, Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferinin sonuçları arasında aşağıdakilerden hangisi bulunmaz diyor soruda. Ee, sonuçlara bir bakacağız. Suriye, Filistin, Lübnan, Mısır ve Hicaz'ın Osmanlı egemenliğine girmesi. Evet, bu e, sefer sonrasında, evet, şöyle de bir haritaya da bakabiliriz değerli arkadaşlar. Mısır seferi sonrasında e, şu turuncu bölgelerin hepsi ele geçiriliyor harita üzerinde. Yani Suriye, Filistin, e, Lübnan, Mısır, e, Hicaz toprakları hakimiyet altına alınıyor. Özellikle e, Hicaz topraklarının hakimiyet alınması enteresandır. E, sefer Mısır üzerinedir ama e, Hicaz'daki e, emirlik e, Osmanlı'ya e, bağlılığını bildirerek değerli arkadaşlar, e, bu topraklarda Osmanlı Devleti Yavuz döneminde ilk kez hakim olmuştur kıymetli arkadaşlar. E, Kıbrıs için Venediklilerin e, Memlüklere ödediği verginin Osmanlı Devleti'ne ödemeye başlaması, evet, bu da doğru, sonuçları arasındadır. Osmanlı Devleti'nin Doğu Akdeniz'de ve baharat yolunda e, güç kazanması, evet. İslam dünyasında mezhep ayrılıklarının sona ermesi, bununla bir ilgisi olmaz. Çünkü biz e, Memlüklülerle herhangi bir şekilde bir mezhepsel bir mücadelemiz söz konusu değil. Onlar da Sünni, Osmanlı da Sünnidir. Ee, Osmanlı hazinesinin zenginleşmesi, evet arkadaşlar, bu da e, Mısır seferi sonrasında Yavuz Sultan Selim Osmanlı Devleti'nin hazinesini ne yapacaktır? Ağzına kadar dolduracaktır kıymetli arkadaşlar. Diğer bir e, cevabımız e, Deniz olacak. Diğer bir soruya geçelim. Dördüncü soru. Birinci Selim döneminde yapılan Mısır seferi sonucunda halifelik Osmanlı Hanedanı'na geçmiştir. Halifelik makamının Osmanlı Hanedanı'na geçmesi aşağıdaki gelişmelerden hangisi üzerinde etkili değildir? Devletin teokratik niteliğin kuvvetlenmesi, evet. Osmanlı Devleti artık halifelik makamını kullanarak arkadaşlar teokratik bir devlet Olmuştur. Mutlak teokratik, teokratik monarşik bir devlet olmuştur. Osmanlı Hanedanı'nın İslam dünyasındaki itibarının artması, evet artmıştır. Halifelik makamının saltanata dönüşmesi söz konusu bile değildir. Çünkü e, bu dönemde biz hilafet makamını Abbasilerden alıyoruz arkadaşlar. Memlük Devleti'nin yıkılmasıyla Abbasilerden alıyoruz. E, saltanata dönüşmesi için e, babadan oğula geçmesi lazım. Yavuz Sultan Selim döneminde ilk kez halifelik makamı biz, yani Osmanlı Devleti'nde Yavuz'un oğluna vermesi lazım. O da Kanuni'dir. Kanuni'ye geçtikten sonra bu halifelik makamı saltanata dönüşecektir. E, D şıkkında kutsal emanetlerin İstanbul'a taşınması. Evet, kutsal emanetler İstanbul'a taşınmıştır. Bu kutsal emanetler İstanbul'a getirilene kadar arkadaşlar Kur'an-ı Kerim sesleri hiç dinmemiştir. D, E şıkkında Osmanlı Hanedanı'nın egemenliğini dini güç ile pekiştirmesi. Evet, bu da e, cevaptır arkadaşlar, sonuçtur. Burada sonuç olmayan halifelik makamının e, saltanata dönüşmesi olacaktır değerli arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan olacak. Beşinci soruya bir bakalım. Yavuz Sultan Selim'in sekiz yıllık saltanatı süresince yaptığı sefer ve savaşlar aşağıdaki tarih şeridinde gösterilmiştir. Ee, İran e, seferi Safavilerle mücadele ediyoruz. Çaldıran Savaşı'nı yapıyoruz. Turnada Savaşı'nı yapıyoruz. Ancak burada e, Dulkadiroğulları Beyliği ile mücadelemiz var. E, Mercidabık Savaşı, Ridaniye Savaşı, e, Mısır Seferi ile e, isimlendirilir. Burada biz Memlük Devleti ile mücadele ediyoruz. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Birinci Selim Doğu yönünde bir fetih siyaseti izlemiştir. Evet, bunların, e, bu toprakların hepsi değerli arkadaşlar Doğu ile ilgili yapılan çalışmalardır. İslamiyet'in yayıldığı alan genişlemiştir. E, hayır. İslamiyet'in yayıldığı alan genişlemez. Zaten bu bölgelerin hepsi de Müslümandır değerli arkadaşlar. İslamiyet yayılmaz. Zaten İslamiyet yayılmış orada. Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmıştır. Hayır efendim, Kuzey Afrika'nın fethi tamamlanmıyor. Ee, Kuzey Afrika'nın fethine başlıyoruz biz. Fas değerli arkadaşlar bin beş yüz yetmiş sekiz yılında üçüncü Murat döneminde e, Vadi Sibil Savaşı'yla Portekizliler e, yenilerek buradaki Fas Sultanlığı Osmanlı hakimiyetine girmiştir. Cevabımız o yüzden Adana olacak arkadaşlar. Diğer bir sorumuza bakalım. Ee, Yavuz Sultan Selim döneminde, dönemine ilişkin verilen gelişmeler ile bu gelişmelere neden olan savaşlar aşağıdakilerden hangisinin doğru olarak eşleştirilmiştir? E, direkt yukarıdan bakalım. Anadolu'da Türk siyasi birliği kesin olarak sağlandı. Evet, Anadolu Türk siyasi birliğinin sağlanması arkadaşlar Turnada Savaşı ile meydana gelecektir. Doğudaki Şii tehlikesi önlendi. E, bu da Çaldıran Savaşı ile meydana gelecektir. Safevilerle yapıyoruz bunu.
bin beş yüz on dört yılında. Baharat yolu Osmanlı hakimiyetinin eline geçmiştir. Bu da Ridaniye Savaşı ile ne yapacaktır? Meydana gelecektir. Şöyle bir baktığımız zaman bir, iki, üç, e, turnada çaldıran Ridaniye, turnada çaldıran Ridaniye. Evet, cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Yedinci e, sorumuza bir bakalım. Yavuz Sultan Selim döneminde İran ve Mısır seferleri ile İpek ve baharat yolları ele geçirilmesine rağmen Osmanlı bu yollardan yeteri kadar istifade edememiştir. Yani faydalanamamış. Aşağıdakilerden hangisi bu durumun temel sebebidir diyor. İpek ve baharat yoluna gereken önemin verilmemesi. Hayır efendim, biz bu yollara önemimizi veriyoruz. Ee, özellikle Venedik ve Cenevizli tüccarları bu yollarda kullanıyoruz değerli arkadaşlar. Akdeniz'deki korsanların olumsuz faaliyetleri. Evet, olumsuz faaliyetleri var ama bu İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesine e, herhangi bir çok fazla bir etkisi olmayacaktır. Yani Akdeniz'deki korsanlık faaliyetleri baharat yoluna olsa dahi İpek yolu ile bir ilgisi yoktur. Coğrafi keşifler ile yeni yolların bulunması. Evet, istediğimiz cevap budur değerli arkadaşlar. Burada her zaman e, cevap bu şekildedir. Yani e, nasıl diyeyim sizlere? E, İpek ve baharat yolunu gördüğünüz zaman yolun önemini kaybetmesiyle ilgili bir soru sorulduğu zaman cevap olarak her zaman değerli arkadaşlar coğrafi keşifleri gösterebilirsiniz. Sekizinci soru, e, aşağıdakilerden hangisi Memlüklerin Yavuz Sultan Selim'in Mısır seferine çıkmasına neden olan tutumlarından biri değildir demiş değerli arkadaşlar. Ee, yan tarafta da vermeye çalıştım. Mısır seferinin sebepleri kıymetli arkadaşlar burada e, yer almakta. Yani Yavuz Sultan Selim niye sefere çıkmış? Onlara yan taraftan bakabilirsiniz. Şöyle bir soru köküne de birlikte bir bakalım. Ee, Osmanlı ta, Osmanlı taht mücadelelerine karışması. Evet, Osmanlı taht mücadelelerine karışıyor değerli arkadaşlar. Osmanlı topraklarında Şiilik propagandası yapmaları. Osmanlı Devleti'nde Şiilik propagandası yapamazlar. Çünkü demin önceki sorularda da söylemiştik. Memlüklüler Sünnidir. Osmanlı Devleti de Sünnidir. Herhangi bir şekilde bunların mezhepsel kavgaları yoktur değerli arkadaşlar. Ee, Safavi Devleti'ne destek vermeleri, evet vermişlerdir Osmanlı Devleti'ni yıkmak için. Dulkadiroğulları Beyliği üzerinde egemenlik kurmak istiyor. Evet, kurmak istiyor. Osmanlı Devleti'ne karşı düşmanca bir tutum sergilemeleri, evet bu da var arkadaşlar. Çünkü cihan hakimiyeti düşüncesi, Türk cihan hakimiyeti düşüncesi, Türk İslam siyasi birliğini kurmak istiyorlar. Ee, o yüzden cevabımız kıymetli arkadaşlar Bursa olacak. Dokuzuncu soruya e, bir bakalım. Bu bir harita sorusu. En çok sevdiğim sorulardan birisidir.
E, aşağıda bin dört yüz elli üç ve bin beş yüz yirmi yıllar arasında Osmanlı-Balkan sınırlarını gösteren harita verilmiştir arkadaşlar. E, bu e, işaretli yerlerde hangi e, devletlerin, hangi toprakların olduğunu bize soruyor. Birinci e, noktada arkadaşlar Sırbistan olacak. İkinci noktada Eflak olacak. Üçüncü noktada ise Mora olacak arkadaşlar. E, şöyle bir baktığımız zaman cevap e, olduğu gibi çıkıyor Adana olarak arkadaşlar. Diğer bir soruya geçelim. onuncu soru. Fatih Sultan Mehmet'in Batı ülkelerinden, Yavuz Sultan Selim'in ise Doğu ülkelerinden Osmanlı Sarayı'na çok sayıda bilim, kültür ve sanat insanını getirmesi gelişmelerden hangilerine sebep olmuştur diyor. Osmanlı sanatında farklı kültürlere ait izlerin görülmesi, evet kesinlikle farklı e, tarzlar değerli arkadaşlarım e, sanat üslubuna, İslam sanat üslubuna e, zenginlik katacaktır. E, bilim, kültür ve sanat alanında gelişmelerin hızlanmasına neden olur mu? Evet olur. Avrupa'da Rönesans hareketinin başlamasına neden olur mu? Olmaz. Çünkü e, İstanbul'da, İstanbul'un fethiyle Bizanslı aydınlar e, Avrupa'ya, İtalya'ya göç ediyor arkadaşlar. Yani e, Fatih Sultan Mehmet'in ya da Yavuz Sultan Selim'in benim ülkemize farklı dünyalardan, farklı coğrafyalardan, kültürlerden insanlara getirmesi Avrupa'da herhangi bir şekilde Rönesans'ın etkilemesine bir neden olmaz. O yüzden cevabımız bir iki olacak arkadaşlar. Evet, on ikinci soruya bir bakalım. Aşağıdakilerden, özür dilerim, on birinci soruya bir bakalım. Aşağıdakilerden hangisi birinci Selim tahta geçtiğinde var olan siyasal, sosyal ve dini şartlar ile ilgili doğru bir bilgi değildir? Dikkat edin, bizde Yavuz dönemindeki e, başlangıçta tahta çıktığı dönemdeki gelişmelerin e, hangisinin olmadığını soruyor. Cem Sultan Papaların elinde olduğu için Osmanlı adına tehlike arz ediyordu. Tamam, doğru arz ediyordu ama bu birinci Selim dönemine kalmıyor arkadaşlar. O e, birinci Selim değil, ikinci Beyazıt döneminde e, sıkıntıya sebebiyet vermişti. Direkt olarak cevabımız Adana olacak. E, Şiilik önemli bir tehlike miydi? Evet. E, Mısır ve Suriye Memlük Devleti'nin egemenliğinde miydi? Evet. Dulkadiroğulları'yla e, Osmanlı Devleti aleyhine Memlüklerin ittifak kurması var mı? Evet. Safavi Devleti Akkoyunluları yıkarak o bölgeye hakim oluyor mu? Evet arkadaşlar, cevabımız Adana olacak.
on ikinci soruya bir bakıyoruz. birinci Süleyman döneminde Osmanlı Devleti'nin dünya gücü olduğunun belirtisi olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilebilir? Ee, değerli arkadaşlar, böyle bir soru karşınıza çıktığı zaman e, direkt olarak Osmanlı Devleti'nden yardım almak isteyen devletler aklınıza gelsin. Yardım, yardım almak isteyen devletle ilgili bir paragraf varsa, bir cümle varsa direkt odur cevap. Divan-ı Hümayun üye sayısının artması alakası yok. Ee, Fransa kralının esaretten kurtulmak için Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi, evet arkadaşlar, istediğimiz cevap budur. Diğer şıklara dahi bakmaya gerek yok. Cevap Bursa arkadaşlar diyeceğiz.